Mutasyonlar çok normal. İnsanlarda da her gün mutasyonlar olur ve şu an yayılmakta olan bir virüste de mutasyonlar olur. Bu çok normal. Mutasyonların olma sebebi her üreme döngüsünde genom kopyalanırken oluşan hatalardır. Şimdi tabii ki de biz İngiltere'den çıkan, Güney Afrika'dan çıkan ve Brezilya'dan çıkan mutasyon haberlerini alıyoruz ama şunu hatırlayalım, binlerce mutasyon zaten bu virüste görüldü ve bunu nextstrain.org gibi sitelere bakıp öğrenebiliyoruz. Orada halka açık database'ler var ve oradan halkımız girerek mutasyonları görebiliyorlar. Şimdi bizim İngiltere'den gelen varyant ve Güney Afrika, Brezilya'da çıkan varyantlar konusunda şöyle bir bilgimiz var. Bu arada varyant dediğim bir mutasyon kümesine verilen bir isim. Yani bu virüsün bir mutasyon kümesi var ve ona varyant diyoruz. Ve şunu gördük, gerçekten zamanla diğer varyantlara kıyasla çok daha sıkça görülmeye başladı ve aynı zamanda laboratuvar deneylerinde bu edinmiş mutasyonların hücrelere daha kolayca, daha sıkı bir şekilde bağlandığını görüyoruz. Bu da belli ki virüse bir avantaj sağlıyor ve bu avantajı kullanarak da virüs tahminimiz çok daha rahat bir şekilde insandan insana yayılabiliyor. Hatta öyle ki Güney Afrika'daki bu Güney Afrika varyantı, buna B1.351 deniyor mesela. O bile artık bütün COVID-19 vakalarının %90'ını teşkil ediyor şu an. Yani belli ki gerçekten virüste bir avantaj sağlanıyor. Peki endişe etmeli miyiz? Tedbirlere devam etmeliyiz elbette ki. Fakat paniğe gerek yok. Burada panik teşkil eden bir durum yok. Çünkü elimizde aşılar var. Ayrıca aşılar da zaten bu varyantlara kadar karşı etkili olduğunu biliyoruz. Mesela şöyle, örnek Moderna açıkladı ve Moderna aşısı özellikle İngiliz varyantına etkili. Güney Afrika'daki varyanta ise 6 kat daha düşük antikor oluşturuyor ama oluşan antikorlar hala yüksek olduğu için Güney Afrika'daki varyanta karşı yine etkili olabilir. Moderna aşısı İngiliz varyantına ve Güney Afrika varyantına karşı etkili. Evet, Güney Afrika varyantına karşı 6 kat daha az antikor oluşturabiliyor. Fakat antikor miktarı yüksek olduğu için yine de etkili olacağına inanıyorlar ve bu aslında çok güzel bir şey. Ve dolayısıyla bu aşılar bu varyantlara karşı bir nötralize kabiliyetine devam ediyor.
Tabii bizim endişemiz giderek daha da aşıdan kaçabilen bir varyant oluşur mu? Tabii ki teoride bu mümkün ama RNA aşıları teknolojisinde biliyorsunuz Moderna'nınki bir mRNA aşısı. O teknoloji sayesinde çok çabuk bir şekilde aşılar güncellenip dağıtılabilir. Zaten Moderna güncellenmiş, Güney Afrika varyantına karşı güncellenmiş bir aşıyı şu an klinik deneylerde deneyecekler. Hatta bu aşının ismi mRNA 1273.351. O 351 de Güney Afrika varyantının B.1.351 sayısından geliyor. Ayrıca da üçüncü bir doz, şu anki aşının üçüncü bir dozu vurulursa o zaman bu varyantlara karşı etkili olacak mı? O şekilde çalışmalar var. Bu yüzden aşılar konusunda ümitliyiz. Şimdi şöyle bir durum da var. Bu tür virüslerde antijenik kayma denen bir kavram var. Antijenik kayma nedir? Antijenik kayma virüs insanlar arasında yayıldıkça yavaş yavaş zamanla sekansının değişmesi. Bu zaten koronavirüslerinde görülüyor. Bu çok normal bir şey. Onun biyolojisinin bir parçası. Dolayısıyla önümüzdeki senelerde aşıların güncellenmesi gerekebilir. Bu grip virüsü gibi her sene yapılan bir grip aşısı olmasa da belki de 3-5 sene sonra bir üçüncü doz vurulmamız gerekebilir veyahut da güncellenmiş bir aşıyı vurulmamız gerekebilir. Bunu zamanla anlayacağız. Artık salgın başladığından beri aylar geçtiği için yavaş yavaş bazı insanlarda kalıcı uzun dönem etkilerini görmeye başladık ve bunlar hakkında yayınlar çıktı. En yaygın uzun etkiler işte koku kaybı, tat kaybı, saç dökülmesi, bununla beraber uykusuzluk, halsizlik, bazılarında hala nefes darlığı ve baş ağrısı söz konusu. Benim sosyal medyadaki COVID-19 geçiren takipçilerimde de bu şikayetleri duydum. Kimisinde haftalar sonra geçmiş, kimisinde aylar olduğu halde hala geçmemiş. Bu tabii bizi üzüyor. Zaten bizim COVID-19 hakkında yaptığımız uyarıların sebepleri sadece ölüm oranıyla ilgili değildi. Aynı zamanda COVID-19'u atlatan insanlarda da böyle kalıcı semptomlar oluyor. Ve maalesef koku kaybı, tat kaybı gibi semptomlar insanların psikolojilerini ve standart günlük yaşamlarını etkilediği için istiyoruz insanlar böyle etkilenmesinler. Dolayısıyla tedbirlere devam ve artık aşıların da olması bizim için çok büyük bir avantaj.
Türkiye'de aşı çalışmaları yapan harika bilim insanlarımız var. Ve biliyorsunuz bilim özellikle bilimsel yayınlarla yürümesi lazım. Yani eldeki veriler bilim dünyasına sunulur ve o sayede bilim insanları sizin verilere bakarak veriler değerlendirilir. Bu çok önemlidir ve o yüzden Türkiye'de bilimin de bu şekilde yapılması lazım. Ve aşı çalışmaları yapan bilim insanlarımızın çoğu bu şekilde yürüyor zaten. Ama şöyle bir sıkıntı var. Türkiye'de maalesef bu aşılar laboratuvar şartlarında başarılı olsa bile bunun hayvan deneylerinin yapılması, insan deneylerinin yapılması ve aynı zamanda da üretime geçmesinde sıkıntılar yaşanabilir. Özellikle üretimde İngilizce Good Manufacturing Practice dediğimiz GMP harfleriyle duyurulan yerler var. Bu yerlerde, bu tesislerde üretimin yapılması gerekiyor ve çok sıkı şartlar altında üretim yapılması gerekiyor. Türkiye'de maalesef Türkiye'deki hocalarımdan duyduğum kadarıyla bu GMP tesisler çok az ve dolayısıyla 80 milyon insana, 80 milyonluk nüfusa yetecek kadar aşı imalatı çok yavaş olur. Zaten biz maalesef Türkiye'den bir aşı klinik deneyleri, 3. faz deneyleri duymadık. Hani birinci faza geçecek aşıları duyuyoruz. Bu bizim için üzücü çünkü isterdik Türkiye'de daha iyi imkanlar olsun. İsterdik Türkiye'de bilim insanları ve bilim desteklensin.